Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Dün sayfada paylaşmış olduğum ürünle ilgili biraz size açıklama yapmak istiyorum. Ürün bu şekilde. Yanında 3 tane de yedek pil gönderiyorum. Bunun içinde 3 tane pil var. Ayrıca ürünün içinde de kendisinde de var. Şimdi şu şekilde ürünü açalım. Geniş ağız ve yedek ağzı olarak ince ağızlı, ince uçlu oltalar için 2 tane ağız bulunuyor. Şu yedekte kalsın. Şimdi ürünün size kurulumunu göstermek istiyorum. Normalde şimdi şu pilin içinden şu alt kısımda kağıt oluyor. Bu kağıdı çıkartalım. Normal kullanmadığımız zamanlarda geri takabilirsiniz. Pille temas etmemesi için, pilin bitmemesi için. Şimdi öncelikle şuradaki siyah tapayı çıkartıyoruz. Evet, bu şekilde takıyoruz. Taktıktan sonra tekrar ilk olarak çıkarttığımız siyah tapayı buraya koyuyoruz. <clears throat> Sonra alarmın uç kısmını arkadaşlar bu şekilde takıyoruz. Şimdi hareketsiz kaldığı zaman bu şekilde kırmızı yanacak arkadaşlar. Normal kırmızı yanıp sönecek. Balık vuruşu olduğu zaman yani bu şekilde. Bakın yeşille kırmızı karışık yanıp sönüyor. Yani yeşil daha ağırlıklı yanıyor. Bakın oltanın ucunu kaldırıyorum. Şu an rüzgar olduğunu varsayın. Yani rüzgarda sallanmalardan çok etkilenmiyor. Ama şöyle sert vurduğum zaman balık vuruşu olduğunu varsayarsak bunu, yeşil ışık yanıp sönüyor. Hepinize teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar diliyorum.